Sanıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde eğer ise deyimini göreceğiz. Eğer deyiminden sonra eğer deyiminden sonra bir koşul e, öne sürüyorsunuz ve o koşulun gerçekleşmesi halinde işlemlerin çalıştırılmasını istiyorsunuz. Koşul, koşul eğer doğru ise işlemler yapılacak. Koşulun yanlış olması halinde ise işlemler yapılmayacak demektir. Burada koşul, koşul bir değişkenin başka bir değişken veya sabit ile karşılaştırılmasıdır. Karşılaştırma için karşılaştırma operatörleri kullanılır diyoruz. Şu ifadeye, şu ifadeye koşul diyoruz genel anlamda. Bir tarafta değişken, diğer tarafta ise e, bir değişken veya sabit olurken arada ise bu işlem e, karşılaştırma operatörlerinden bir tanesine yer verilir diyoruz. Bu operatörler neymiş? Küçüktür, büyüktür, eşittir, küçük veya eşittir, büyük veya eşittir ve eşit değildir olarak e, anılmaktadır. Bu operatörleri, bu operatörleri iki değeri birbiriyle karşılaştırmak için kullanıyoruz. Acaba şu değer diğer değerden küçük mü, büyük mü, eşit mi şeklinde bir karşılaştırma yapmış oluyoruz burada. Bunu birkaç örnek üzerinde görelim. Şöyle ki, örneğin A küçüktür beş dediğim zaman ben A'nın değerinin beşten küçük olması halinde doğru, diğer bütün hallerde yanlış sonucunu vermiş oluyorum. A'nın değerinin beşten küçük olması halinde doğru, diğer bütün hallerde yanlış sonucunu verecektir. Diğer örneğimiz ne diyor? B büyük eşittir üç. Yani B'nin değerinin üçten büyük veya üçe eşit olması halinde doğru, diğer hallerde yanlış sonucunu e, bize vermeyi sağlıyor. C eşittir sıfır örneğinde ise C'nin değeri sıfıra eşit mi değil mi? O soruluyor. Eğer C sıfıra eşit ise sonuç doğru demektir. Ona göre devamındaki işlem yapılacak demektir. K'nın değerinin L'nin değerinden büyük olması halinde doğru sonucunu verecektir. K büyüktür L karşılaştırması. Diğer örneğimiz ise şurada. M eşit değildir N dediğimiz zaman M'nin değeri N'nin değerinden farklıysa doğru sonucunu verecektir. Diğer örneğimiz ise D'nin değerinin dörtten küçük veya dörde eşit olması halinde doğru sonucunu verecektir. Şimdi bu eğer kullanımını bir örnek üzerinde görelim. Ekrandan bir sayı girilmektedir. Bu sayının negatif, pozitif veya sıfıra eşit olup olmadığını bulan ve yazdıran algoritmayı yapalım birlikte.
O halde ekrandan bir sayı girilmektedir dediğine göre ne yapıyoruz? Klavyeden bir sayı okumak için n oku diyoruz. O halde bizim gireceğimiz sayı, yani girdiğimiz sayının e, negatif mi pozitif mi olduğunu araştıracağımız o sayı n adlı değişkende saklanacak demektir. Bilgisayarımızın belleğinde n isminde bir kutu açıldığını ve o kutu içerisine de benim klavyeden girmiş olduğum şu değerin, yani dördün yerleştirildiğini varsayalım. Şu aşamaya geldiğimizde arkadaşlar n'in değeri okundu ve burada dört olarak girildi. O da kutu içerisine şuraya dört olarak yerleşmiş demektir. Bir şey daha burada hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Algoritmalarda veyahut da genel anlamda programlarda işlem yaparken e, işlemlerin, işlemlerin hemen sonucuna gitmeye çalışmayacaksınız. Değer orada ne diyor? N oku diyor. Sadece n oku satırını düşüneceksiniz. Yani bir değeri okuyup bilgisayarın belleğine yerleştireceğiz. Ondan sonra bir sonraki adıma geçeceğiz. Yani o işlem bittikten sonra. Adım adım bu şekilde gittiğiniz zaman sonucu bulmama ihtimaliniz hiç yok arkadaşlar. Lütfen incelemenizi yaparken siz de algoritmalarda sorular çözerken adım adım ilerlemeyi önemseyiniz. Yani bir adımı çözmeden bir sonraki adımı düşünmeyiniz. Şimdi gelelim buraya. Ne diyor? N okundu ve bilgisayarın belleğine yerleştirildi. Şu anda birinci satır diyelim ki bitti. dört yerleşti. Tamam. Geldik buraya. Ne diyor? Bakalım şimdi şuraya bakacağız. N'in değeri diyor sıfırdan küçük ise, n küçüktür sıfır ise. Soruyorum şimdi size. N'in değeri sıfırdan küçük mü? Bu soruya evet veya hayır şeklinde bir yanıt vereceksiniz. N'in değeri sıfırdan küçük mü? Tabii ki hayır. Tabii ki hayır. O halde hayır dediğiniz için şu ise deyiminden sonrasını şurayı görmüyoruz. Bura bizim için yok. Burayı atlıyoruz ve bir alt satıra iniyoruz. Yani şu kısmı görmüyoruz. Çalışmıyor. Çünkü niye? Şart gerçekleşmedi. Peki ikinci şarta bakıyoruz o halde. İkinci şart ne diyor? N'in değeri diyor sıfıra eşit ise. Bakıyorum. N'in değerine şuraya bakıyorum. N'in değeri sıfıra eşit mi? Hayır. O halde yine aşağıya iniyorum. Peki şuraya geliyorum. N'in değeri N'in değeri sıfırdan büyük ise diyor. N'in değeri sıfırdan büyük mü?
Evet. O halde, o halde artık bundan sonrasını görebiliriz demektir. Bakın ne diyor? Girilen sayı pozitiftir yaz. Tırnak içindeki ifadeyi aynen yazıyor ve ekranda sadece bunun görülmesini sağlıyor. Bakın girilen sayı pozitiftir yazdı ve durdu. Dikkat edin burada e, şart sağlanıncaya kadar diğerlerine hiçbir şey yazmadık. Direkt aşağı indik, direkt aşağı indik. Şart sağlanınca devamındakini yazıp ondan sonra aşağı indik ve dur ile algoritmamız bitti şurada. Bir daha çalıştıralım şimdi. Diyelim ki n'e bu kez eksi üç girelim değer olarak. N'in değerinin eksi üç olduğunu varsayalım şurada bakın. Şimdi soruyorum. N girildi eksi üç. Geldim şuraya. Soruyorum. N'in değeri sıfırdan küçük mü? Bakıyorum. Evet, sıfırdan küçük. Evet. O halde şart sağlanmış demektir. O halde ne yapacağım? Girilen sayı negatiftir. Direkt olarak buraya yazacağım. Yazdım. Yazdım. İyi, güzel. Ama yine aşağı iniyorum. Ve soruyorum tekrar. N'in değeri sıfıra eşit mi? Hayır. O halde aşağı iniyorum. Geliyorum şuraya. Yine sormaya devam ediyorum. N'in değeri sıfırdan büyük mü? Hayır. Yine aşağı iniyorum ve dur ile sonlandırıyorum. Yani burada aslında ben sonucu ilk satırda buldum ve şurada yazdım. Bakın sayının negatif olduğunu yazdım. Ama ama algoritmam devam ettiği için aynı mantık sırasıyla illaki bir sonraki karşılaştırmayı, iki sonraki karşılaştırmayı da yapmak zorunda kalıyorum. Evet, devam edelim şimdi. Bu işlemi kısaltmak için kullanabileceğimiz yeni bir deyim var. Bu deyime de git deyimi diyoruz. İngilizce go to deyimine karşılık geliyor. Visual Basic'te, Visual Basic programlama dilinde go to deyimi olarak bunu kullanıyoruz. Burada git deyiminden sonra bir adım numarası veya bir etiket, adım etiketine yer verilebiliyor. Yani şu satıra git ya da şu etiketle tanımlı yere git diyebiliyoruz. Ee, işlem akışını belirtilen adıma yönlendirmek için kullanılır. Burada belirtilecek adım numarası yönlendirme yapmak istenilen satırın satır numarası olur. Eğer satır numarası kullanılmıyor ise iki nokta üst üste ile biten bir adım etiketi de kullanılabilir diyoruz. Burada e, Adım numaralarını bir, iki, üç, dört, beş diye kullanmak aslında isteğe bağlı. Ha, biz takip kolay olsun diye o adım numarasını veriyoruz ama mecburiyet yok aslında. Ee, onun örneklerini de birazdan göstereceğim. Şimdi gelelim yukarıdaki o örneğimizi aynı mantık çerçevesinde tekrar gerçekleştirmeye. Yani bu kez e, ne yapacağız? Git deyimini kullanarak işlemleri biraz daha pratik yapacağız. Şöyle ki n oku işleminden sonra ikinci satıra geldiğimizde diyor ki eğer n küçük sıfır ise tamam, girilen sayı negatiftir yaz. Yazdık. Artık bu işlemi yaptıktan sonra, bakın bu işlemi yaptıktan sonra şurayı çalıştırdıktan sonra dolayısıyla ne olmuş oluyor? Ee, sayının sıfırdan büyük veyahut da sıfır olup olma ihtimalini kontrol etmeye gerek var mı? Yok. Çünkü niye? Zaten n sıfırdan küçük olduğu için burası çalıştı. O halde girilen sayı negatiftir'i yazdık. Tamam. O halde git beş diyerek burada bu işlemi buradan direkt olarak beşinci adıma yönlendiriyoruz. Yani burada eğer benim girdiğim sayı sıfırdan küçük bir değer ise, örneğin eksi üç için burada üçüncü ve dördüncü satır hiç çalışmamış olur. Niye? Çünkü ilk satırda n okundu. İkinci satırda n sıfırdan küçük olduğu için girilen sayı negatiftir yaz diye yazılır. Sonra git beşe dediği için beşe gider. Dolayısıyla şuradaki üç ve dört adımları hiç çalışmamış olur. Algoritmalarda hangi adım hiç çalışmamıştır diye sorular gelecektir. Onun için bu şekilde adımlar e, hangisi çalışıyor, hangisi çalışmıyor, bunları iyi takip etmeniz gerekiyor e, algoritmalarda. E, birazcık dikkatli olmak gerekiyor. Zaten gördüğünüz gibi şu ana kadar çok zor bir şey değil aslında. Birazcık dikkat gerektiriyor sadece. E, hemen bir dalgınlığa kapılırsanız, girilen sayının n'in ne olduğunu unutursanız ne olur o zaman? Aşağıya doğru gidersiniz ve yanlış işlem yapabilirsiniz. Evet, n değerinin burada sıfırdan küçük olması halinde negatif olduğunu yazdıktan sonra git beşe diyoruz. Peki n sıfırdan küçük değilse o zaman ne olacak? O zaman haliyle bu ise deyiminden sonrakileri görmeyecek yani. Görmeyince şuradaki git deyimini de görmemiş oluyor. Dolayısıyla bir aşağı inerek şu karşılaştırmayı yapacak. Diyor ki n'in değeri sıfırdan büyük mü? Yani sıfırdan küçük mü sorusunu sordu önce. Hayır dedik, aşağı indik. Peki soruyorum tekrar. N sıfırdan büyük mü?
Diyelim ki yukarıdaki örneğimizde kaç girmiştik? dört girmiştik. Diyelim ki sayı olarak n'e dört girdiğimizi varsayarsak n sıfırdan büyükse o halde girilen sayı pozitiftir yazacak. Tamam, yazdı. Bu kez ne yapacak? Yine beşe git diyor bakın. Dolayısıyla dördüncü adımı atlamış oluyoruz. Dördüncü adıma geldiğimizde gelmemizin koşulu nedir burada? Bakın n sıfırdan küçük mü diye sorduğum zaman hayır demelisiniz. Aşağı indik. N sıfırdan büyük mü diye soruyorum. Hayır diyorsunuz. Aşağı iniyoruz. E o zaman sıfırdan küçük değilse, sıfırdan büyük değilse nedir sayı? Sıfırdır demektir, değil mi? O halde burada artık şarta gerek kalmadan direkt olarak girilen sayı sıfırdır yazıp işlemi dur ile bitiriyoruz. Çünkü eğer iki ihtimal gerçekleşmiş olsa, sıfırdan küçük veya sıfırdan büyük olma ihtimalleri gerçekleşmiş olsa zaten ilgili mesajı yazdıktan sonra git deyimi ile işlem son bulacak idi. Onun için burada ee, dördüncü adımda herhangi bir şart öne sürmeye gerek kalmadan işlem sonlandırılmış oluyor. Ne diyor bakalım? Aynı satır üzerinde birden fazla işlem yapılacak olursa, şuradaki gibi diyor. Şu bir işlem, şu başka bir işlem olmuş oluyor. Birbirinden ayırmak için iki nokta üst üste sembolü kullanılır. Bakın şurada iki nokta üst üste sembolü kullanarak iki ayrı işlemi aynı satır üzerinde tanımlamış oluyoruz. Algoritmada ve programlama dillerinde her bir satıra satır numarası verme zorunluluğu yoktur. Hatta yapısal programlar, e, programlama denilen yeni dillerde satır numarası kullanılmaması tercih edilir ve zorunlu olmadıkça numara kullanılmaz. Yukarıdaki algoritmayı satır numarası kullanmadan kodlamak istediğimizde ise aşağıdaki şekilde yazabiliriz diyor. Bakalım şimdi ne diyor? N oku eğer n sıfırdan küçük ise girilen sayı negatiftir yaz. Git nereye? Sona. Son burası. Yani dura gidiyoruz. Eğer n sıfırdan küçük değilse aşağı inecektir. O halde n sıfırdan büyük ise pozitiftir yaz. Git sona. O da değilse aşağı inecektir. Sıfırdır yaz ve dur. Buradan aşağı doğru iniyor ve duruyor. Yani buradaki son etiketine göndermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla e, şu iki satır çalıştığında git son diyerek buraya gönderilmiş oluyor. Evet, ne diyor? Burada çıkış için git deyimi git son şeklinde tanımlanmıştır. Gidilecek olan son adlı etiket ise dur deyiminden hemen önce son iki nokta üstü şeklinde tanımlanmıştır. Git son deyimi işlem akışını son etiketine yönlendirdikten sonra işlem o etiketten sonrasında devam eder diyoruz.